Fal, kehanet, bilinmeyeni öğrenme arzusu, insanoğlu kadar eskiye dayanıyor. Bundan binlerce yıl önce medeniyetin beşiği olarak bilinen Mezopotamya topraklarında kahinler ölmüş hayvanların iç organlarıyla fal bakmaya başladılar. Yapacağı işin sonuçlarının iyi mi, kötü mü olduğunu merak eden kişi bir hayvan kurban ediyor ve bağırsaklarını kahine götürüyordu. Bağırsakları bir takım sözler okuyarak fırlatan kahin, organların aldığı şekle göre tahminler yürütürdü. Enteresandır ki bağırsak falı o kadar kabul gördü ki binlerce yıl boyunca hem Roma İmparatorluğu'nda hem de farklı medeniyetlerde gerçekleşen kehanetlere yönelik birçok kayıt günümüze kadar ulaşmıştır. Bu, insanoğlunun ilk kehanet belirleme yöntemlerinden biriydi. Hemen hemen benzer tarihlerde Hindistan'da el falının garip bir şekilde bir bilim çeşidi olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Samudrika adı verilen bu yönteme göre her insanın el izleri birbirinden farklıdır ve bu izler o kişinin nasıl bir hayat yaşayacağını ortaya koymaktadır. Hint falcılığının gizemi Platon ve Aristo gibi büyük filozofları bile etkiledi. Hatta ünlü Hispanus, Büyük İskender'e hediye olarak Hint el falı yöntemlerini anlattığı altın harflerle yazılı eser adında bir kitap vermiştir. Dönemin kralları için el falı o kadar önemlidir ki, insanları anlayabilmek için çocukluklarından itibaren öğrenmeye başlıyorlardı. Örneğin zengin bir adam Jules Caesar'a gelerek kendisinin Yahudi kralının oğlu olduğunu söylediğinde, Sezar adamın elini inceleyerek o kişinin hiçbir kraliyet ailesiyle bağı olmadığını söylemiş ve bir daha da şehre sokmamıştır. Gerçekten de adamları araştırdıklarında gelen kişinin sıradan bir tüccar olduğunu görünce çok şaşırdılar. Halbuki Sezar'ın bildiği bir şey vardı. Çünkü el izlerini okuma sanatı yani Samudrika'ya göre kraliyet kanı taşıyan herkesin elinde bir iz olması gerekiyordu. Romalılara göre bu izler yıldızlar ve gezegenlerle ilgili. Bir insanın doğum anındaki gök cisimlerinin şekillerine göre o kişinin ellerinde bir takım izlerin oluştuğuna inanıyorlar. Bu teknik günümüzde de hala değişmeden kullanılıyor. Söz konusu kehanet ve fal olduğunda rüyaların önemini de unutmamak gerek. Dünya üzerindeki bütün dinler rüyalara özel anlamlar yüklüyor. Örneğin Kur'an'da anlatılan bir kıssada Yusuf peygamberin gelecekle ilgili bilgiler verdiğini görüyoruz. Kıssa şöyledir.
Mısır firavunu rüyasında 7 tok inek ve 7 cılız inek görür. Bu rüyayı Yusuf peygambere sorduklarında ise ülkede 7 yıl bolluk, 7 yıl kıtlık olacağına yorumlayarak Mısır'ın geleceğindeki 14 yılı tahmin etmiştir. Başka bir örnek ise Einstein'la ilgili. Albert Einstein bir gece rüyasında kendisinin bir dağdan aşağıya neredeyse ışık hızıyla kaydığını anlatmıştır. Öyle hızlı kaymaktadır ki etrafındaki yıldızlar neredeyse görünüm değiştirir. Uyandıktan sonra bu rüya üzerine epeyce kafa patlatan Einstein, bu sayede görecelilik kuramını geliştirdiğini itiraf etmekten de çekinmemiştir. Rüyaların hayatımıza dair bizim dahi bilmediğimiz birçok gerçeği sembolik olarak ifade ettiği, geçmişimiz hatta geleceğimizle ilgili bir takım sırları anlattığı, psikanalizin kurucusu Sigmund Freud ile birlikte bilim dünyasında daha önemli bir yer bulmuş ve hala derin bir inceleme alanı olarak kabul görmektedir. Rüyalar ile ilgili bölüm çok uzun olacağı için ayrı bir videoda tekrar değerlendireceğiz. Birçok imparator ve padişahın özel rüya yorumcuları, saray falcıları vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Milli Savunma Üniversitesi Rektörü olarak atanan ünlü tarihçi Erhan Afyoncu'nun yayınladığına göre Osmanlı padişahları için kehanet ve fal çok önemliydi. Örneğin sarayda müneccimbaşı olarak bilinen kişiler sultanlara ve saray ahalisine kehanet yorumu yaparak bir nevi gelecekle ilgili olumlu, olumsuz bilgiler verirlerdi. 3. Murat ise Falcı Raziye adında bir kadını saray falcılığına getirmişti. Ve dönemin saray ahalisinin anlattığına göre padişah üzerinde kendisinden daha fazla etki sahibi olan bir kimse daha yoktu. Erhan Afyoncu'nun yayınladığı belgelere göre Osmanlı İmparatorluğu'nda 2. Murat'tan yani 1420'li yıllardan itibaren sarayda müneccimler görülüyor. 2. Bayezid döneminde devletin büyümesine paralel olarak müneccimlerin de sayısı artmıştı. Bunların en ünlüsü ise Müneccimbaşı Hüseyin Efendi'dir. Hüseyin Efendi'nin şöhretini arttıran asıl hadise 1640 yılı için hazırladığı, gelecekten haberler veren ahkam takvimi oldu. Hazırladığı takvimde 4. Murat'ın öleceğini ve yeni bir culus olacağını Hüseyin'i Namurat diyerek işaret etmişti. 1640'da 4. Murat'ın ölmesiyle müneccimbaşının tahmini doğru çıkmıştı. Bu hadise müneccimbaşına büyük bir şöhret sağladı. Peki ya tarot? Günümüzün en gizemli kehanet aracılarından olarak bilinmeyen bir geçmişten gelen gizem mi, yoksa sadece popülist bir moda mı? Kartlar ilk olarak 15. yüzyılda Bonifacio Bembo adındaki bir ressam tarafından tasarlandı ve çizildi.
İlk çıktığı tarihlerde kimse üzerindeki resimlerin neye dayanarak çizildiğini sorgulama gereği duymamıştı. Uzun zaman sonra bazı araştırmacılar bunların gelişigüzel resimler olmadığını ve Yahudilerin gizli öğretisi olan Kabala'nın sembolik bir anlatımı olduğu üzerinde durmaya başladılar. Tarot ve Kabala arasındaki benzerliklere baktığımızda bu gizem çok bariz bir şekilde karşımıza çıkmaya başlıyor. Örneğin Kabala'nın temelinde 22 harften oluşan İbrani alfabesi vardır ve tarottaki kozların sayısı 22'dir. Kabala'da 4 sayısı çok önemlidir. Çünkü 4 büyük meleği, bilimin 4 ana maddesini, varoluşun 4 aşamasını, İncil'in 4 yorumlanışını temsil eder. Şaşırtıcı şekilde ressam Bonifaccio'nun hazırladığı tarot kartları 4 takımdan oluşur ve her birinde 4 tane kraliyet kartı vardır. Bonifaccio'nun tarot kartlarında bir kadın papa figürü kullanılmıştır. Aslında kilise kurallarına göre bir kadın asla papa olamazdı. Ancak enteresan bir şekilde Bonifaccio'nun tasarımından neredeyse 500 yıl önce bir papa ayin sırasında yere yığıldı. Çünkü hamileydi ve bu olay halkın gözü önünde ortaya çıkmıştı. Jean ismindeki kadın kendini yıllarca gizlemeyi başarmış, hatta papa olmuştu. Ancak bu olayın ardından idam edildi. Katolik Kilisesi hikayenin bir efsaneye dayandığını söylese de kesinliğini onaylayan birçok Avrupalı tarihçi bulunmaktadır. Bonifaccio'nun kartlarda bu olaya yer vermesi kiliseye yönelik bir espri olarak algılanabilir. Fakat o yıllarda böyle bir hareket büyük cesaret istiyor. 1300 yılında Fas'ta sıra dışı bir toplantı yapıldı. Toplantının sıra dışı olmasının nedeni Kabala ustaları ve kendini kanıtlamış olan büyücülerin katıldığı bir toplantı olmasıydı. Bazı büyücüler kartların bu toplantıda hazırlandığını öne sürseler de tarihsel bir delil ortaya koyamadılar. Daha sonra 18. yüzyılda Anthony de Geblin adında bir büyücü, Tarot'un Mısır büyü tanrısı tarafından tüm bilgileri müritlerine aktarmak için yazılmış Tot'un kitabının bir kalıntısı olduğunu açıklamıştır. O yıllarda de Geblin'in fikri gerçekten uzak gözüküyordu. Sonrasında 19. yüzyılda Eliphas Levi adıyla tanınan başka bir Fransız, kartlarla Kabala arasında bağlantı kurdu ve o günden itibaren insanlar tarotu daha derinlemesine inceleyip daha fazla anlam, bilgelik ve derin araştırma içine girdiler. Şu anda sosyal medya uygulamalarında da tarot falı bakılıyor. Ancak bunlar genellikle eğlence amaçlı ve gerçeğin dışında kalan uygulamalardır. Gerçek bir tarot okuyucusu şunu bilir ki her zaman bir kart sahip olduğu anlamı ifade etmeyebilir.
Başka kartlarla olan ilişkisi, durum, psikoloji gibi birçok etken kartların anlamlarını değiştirip olayların daha farklı yorumlanmasına da neden olabiliyor. Bu nedenle en iyi tarot okuyucuları usta çırak ilişkisinden gelen ve uzun yıllar süren çalışmalar sonucunda eğitilmiş kişilerdir. Tarotun en önemli amaçlarından biri de gelecekle ilgili haber vermekten ziyade yaşanmış olan olaylarda kimlerin parmağı olduğunu da bulmaktır. Bu yönden diğer fal çeşitlerinden farklı bir yöne de sahiptir. İnsanlık için bir diğer önemli kehanet unsuru ise gök cisimlerinin şekilleridir. Örneğin ayın şekli tüm insanlık için farklı anlamlar ifade edebiliyor. Hilal birçok toplumda uğurlu kabul edilirken, dolunayın korkutucu ve uğursuzluk getiren kötü günlerin habercisi olduğuna inanılıyor. Bu gelenek ilk olarak Sümerlere kadar dayanan bir gelenek. Sümerlerin ay tanrıları İnanna'nın sembolü hilaldi. Mezopotamya'da bulunan tarihi kalıntılar içinde özellikle mühürlerde ve sınır taşları üzerinde hilale çokça rastlanmaktadır. Orta Doğu'da değişik adlarla Mısır, Roma ve Yunan medeniyetinde görülen gök cisimlerine tapınma geleneğinde ay tanrısı ya da tanrıçası da hilal şeklinde tasvir edilirdi. Ve bir savaşa gidilirken hilal varsa bu savaşın kazanılacağının sembolüydü. Mısır'da ise Tot, ay tanrısı, Isis ay tanrıçasıydı ve başlarında hilalle kuşatılmış sembol bulunan bir başlıkla tasvir edilirlerdi. Türk mitolojisinde ise Türkler için büyük bir kahraman olan Oğuz Han'ın altın kazıklı kız ile evliliğinden gün, ay ve yıldız doğmuştur. Göktürk boylarının bazılarının damgaları hilal şeklindeydi ve Uygur tuğları ile Karahanlı bayrağının hilal emareleri vardı. İslam peygamberi Hz. Muhammed de ayın şekillerine çok önem vermiş ve özellikle Bedir Savaşı ay dolunay şeklindeyken yapılmıştır. Hatta Bedir kelimesinin anlamı da dolunaydır. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. İyi seyirler.